Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere kışlık hazırlıklarımız devam ediyor. Hızlı ve kolay bir turşu yapımı istiyorsanız bugün sizlerle bunu paylaşacağım. Ben yaklaşık üç kiloluk bir turşu yapacağım salatalık üzerine. Kaynar suyla yapıyorum, duymuşsunuzdur. üç kilo salatalığımıza üç yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı limon tuzu, bir baş sarımsak, bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı sirke ve tat vermesi açısından maydanoz koyuyorum. Salatalıklarımı öncelikle üç kiloluk cam kavanozuma doldurdum. Ardından iç harcını hazırlayacağım. Sirkemi döküyorum. Limon tozum, tuzum ve şekerim. Ardından karıştırıyoruz. Maydanozlarımı kavanozumun en üstüne koyuyorum. Maydanozlarımı görüldüğü üzere üstüne ekliyorum. Kapak görevi görüyor bu. Ardından hazırladığımız sosu kavanozumuza boşaltıyoruz. Kaynar suyla turşu mu olur demeyin. En son olarak da kaynar suyumu kavanozumun içine boşaltıyorum. Kaynar suyla turşu mu olur demeyin. Turşumuz hazır. üç gün sonra hemen afiyetle yiyebilirsiniz. Daha önce yaptığımı da size göstermek istiyorum. Sonuç bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kıtır kıtır enfes oluyor. Afiyet olsun. Salatalıklarımı üç ve turşumuz Allah'ın izniyle üç gün sonra hazır. Ben size olmuş halini de göstermek istiyorum. Mükemmel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hızlı ve çabuk turşu. Afiyet olsun.